Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün eşlik benzerlik konusuna başlangıç yapacağız. Arkadaşlar eşlik benzerlik aslında benzerlik kısmı esas konumuz. Benzerliğin içindeki birebir benzerlik olayına eşlik diyoruz zaten biz. Birinci bölümde, birinci çözeceğimiz bugünkü videomuzda daha çok eşliğin üzerinde duracağız. Bundan sonraki çözeceklerimizde ise benzerlik üzerinden daha çok durmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz şu şekilde. Şimdi birinci sorumuzda AB BC'ye dikmiş. Evet, bunlar zaten görüldüğü gibi şunlar dik olarak verilmiş hepsini. Yazılmayan var mı muhakkak bunları kontrol etmenizi her zaman tavsiye ederim. AB BC'ye eşit. Evet, bunları da eşit olarak göstermiş. DE'nin iki katı DC'ye eşittir. Burası 4 ise burası 2'dir. O da tamamdır. AE de X. Burası da tamam. Bize X kaç birimdir demiş. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken husus şu bakın. Şurada bir dik açı var. Evet. Buradaki açıya ben çizgi koyarsam, buradaki açıya da nokta koyarsam noktayla çizginin toplamı nedir? 90 derece değil mi? Çok güzel. Burada bir dik üçgenim var. Bu dik üçgenin şuradaki köşesiyle buradaki köşe toplamları 90 olmaz mı? Ben bu açıya nokta koyduğuma göre o zaman buradaki köşeye çizgi koymam lazım ki çizgiyle noktanın toplamı 90 olsun. Biraz önce o şekilde söyledim. <coughs> Affedersiniz. Sol taraftaki üçgene baktığımız zaman da burada bir dik üçgen var. Burada bir çizgi var. O zaman 90'a tamamlaması lazım. Buraya da nokta koyarım. Şimdi bu iki üçgen ne oldu arkadaşlar? Benzer üçgen oldu. Dikkat ederseniz bakın birer açılarını eşit buldum. Nokta, nokta, dik, dik, çizgi, çizgi. Şimdi 90 derecenin gördüğü buradaki kenarla 90 derecenin gördüğü buradaki kenar birbirine eşit olarak verildiğine göre arkadaşlar bu eşitlik bana neyi getirdi? Benzerliğin ötesinde bu iki üçgenin eşliğini getirdi. Yani hangi üçgenler? ABE üçgeni ile BDC üçgeninin eşliğini getirdi arkadaşlar. Doğal olarak bu iki üçgen eş olması ne demek? 90'ın gördükleri birbirine eşitse noktanın gördüğü de buradaki noktanın gördüğüyle eşit olur. Doğal olarak burası 4 ise bu da 4 olur. Ve buradaki çizginin gördüğü 6 birimlik şuradaki uzunluk da buradaki şu sol taraftaki üçgendeki çizginin gördüğü 6 birim uzunluk olmak zorundadır. Doğal olarak x kenarımız 6 olarak hemen karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Şekil 1'de verilen 3, 4, ha şurası da 5'miş. Otomatikman hemen şunu bir koyalım. Pisagor'dan buluyorsunuz onu zaten. Özel üçgenleri de biliyorsunuzdur.
LP PK'ya eşit. O zaman şurasıyla burasının eşit olması buraya da 5 birim diyebilirim. AP 3 burası 4. Tamam. Şekil 1'deki sokak lambası rüzgardan dolayı L noktası etrafında bir miktar dönmüş. Sağa doğru biraz yatmış ve şekil 2'de olduğu gibi PK yer düzlemiyle paralel olmuş. Yani şuradaki kısım yer düzlemiyle paralel. Bunun paralelliğini söylüyor. Sonra P noktasının yerden yüksekliği kaç metre? Şimdi bu tip sorularda o zaman yerden yüksekliği demek buradan yer düzlemine bir dik inersin. Buradaki uzunluk nedir diye bize soruyor. Şimdi bu ikisi paralel olduğuna göre doğruların burası 90 sa burada da 90 kalır değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya dikkat edelim. Bakın buradaki dik üçgende şuradaki köşeye şunu alalım. Buradaki köşeye çizgi yapıp buradaki köşeye nokta yaparsam eğer noktayla çizgi biraz önceki soruda yaptığım gibi birbirlerini 90'a tamamlıyor. Aynı mantıkla bakın burada bir dik açı var. Burası da 180 derecelik bir doğru açı. O zaman çizgi buraya da nokta kalır ki bu ikisinin toplamı da ne olur? 90 olur. Burada bir 90 var. Burası noktaysa şuraya da ne gelir? Çizgi gelir. Doğal olarak şuradaki üçgenle buradaki üçgen benzer üçgenler olur. Bakın hangi üçgenden bahsediyorum? Buradaki sarı üçgenle buradaki sarı üçgen benzer üçgenler oldu. Şimdi 3, 4, 5 üçgeninden şuranın 5 olduğunu söylemiştim zaten. Şuraya da 5 olduğunu zaten bize vermişti. Arkadaşlar iki üçgenin bütün açılarını eşit olarak bulduysam bu iki üçgen benzer üçgen olur. Şimdi ben burada ne yapacağım? Bakın 90 derecenin gördüğü karşıdaki kenar 5. Buradaki 90 derecenin gördüğü kenar bu da 5. O zaman bu iki üçgen benzerliğin ötesinde ne oldu? Eş üçgenler oldu değil mi? Eş üçgen olduysa neydi kuralım? Çizginin gördüğü 4 ise çizginin gördüğü 4, noktanın gördüğü burada 3 ise noktanın gördüğü burada da aynı miktarda olmak zorunda. O zaman benim P noktamın yer düzlemine olan uzaklığı 4 birim şeklinde gelmekte. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi verilenleri bir kontrol edelim. Yazılmayan var mı? Yok. AB, AC eşitmiş. Onları da yazmış. BE 8 birim bunu da yazmış. Buranın da 2 birim olduğunu yazmış. BD yani şurası X. Tamam. Şimdi dikkat. Tekrar aynı olaylara başa dönüp duruyoruz dikkat ederseniz. Dik üçgenler muhakkak bir köşede ya ortak açı vardır ya toplamları 90'lık vardır ya eşit açılar vardır. Bunların hepsini kontrol ede ede bakıyorum. Şimdi burada bir 90 var. O zaman benim bu açıma çizgi yaparsam şu açım nokta dersem nokta çizgi toplam 90. Tamam. Burada bir dik var. O zaman şu iki açı birbirini 90'a tamamlayacaksa burası çizgi ise buraya nokta kalır. Şurada bir dik üçgen var. Burası 90 ise burası noktaysa şuraya da çizgi kalır ki ikisi toplam 90 oldu. Ne oldu şimdi? Bakın buradaki üçgenle şuradaki sarı renkli üçgen benzer oldu. Bütün açıları birbirine eşit olduğu zaman açı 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 benzerlik bağıntısı dediğimiz bağıntı gereğince benzerlik var. Tamam. Sonra bakın 90 derecenin gördüğü kenar Ve buradaki üçgende 90 derecenin gördüğü kenar ne yaptı? Birbirine eşit olarak verildi arkadaşlar. İşte bunların birbirine eşit olması bu iki üçgeni benzerliğin ötesine geçirip eş üçgenler yaptı. Ne demekti eş üçgen? Hemen tekrar edelim. Buradaki noktamızın gördüğü 2 ise buradaki noktamızın gördüğü de 2. Burada çizgimizin gördüğü neyse buradaki çizgimizin gördüğü 8 de buradaki 8 ile aynı. Buranın uzunluğu 8 ise şuraya 6 birim kalır. Şurası bir dikti. O zaman buradaki üçgeni de şöyle mavi renkle alıp gösterirsem eğer burası ne oldu? 6, 8, 10 üçgeninden geldi değil mi? Yani burası 10 birim uzunlukta olacak arkadaşlar. 6, 8, 10 üçgeni 3, 4, 5 üçgeninin katı. Daha önceden biliyorsunuzdur Pisagor bağıntısını. 3, 4, 5. Daha önce de bahsetmiştik zaten. Tekrar edelim. 3, 4, 5 üçgeni Pisagor bağıntısından geliyor. Yani hipotenüsün karesi eşittir. Diğer dik kenarların kareleri toplamına eşittir durumundan geliyor. 3, 4, 5 paket olarak böyle hazır formül gibi bir şey. 3, 4, 5 üçgeni özel üçgen. Bunların katları olan 6, 8, 10 üçgeni. Yani bunun iki katı, bunun iki katı ve bunun iki katı 6, 8, 10 üçgeninden. Bunun için Pisagor kullanmama hiç gerek kalmadan buradaki uzunluğumu 10 birim olarak söyleyebilirim. Geldim dördüncü soruma. Şimdi EC DC'ye eşit bakayım vermiş. ED 8 vermiş. AE BD'ye eşit 3, öteki de 3, 10 da vermiş. Açılar eşit demiş. Kontrol edelim vermiş. EDC yani şu yeşil renkli üçgenin çevresini soruyor. Şimdi arkadaşlar şu ikisi ikizkenar. Dikkat ederseniz eşit. O zaman buradaki açıyla şuradaki açı taban açıları eşit olur ikizkenardan kaynaklı. Şimdi burada bir şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları tamamlayan açılar da birbirine eşittir. Dış açılar. Yani bu açının dışa tamamlayan 180'e tamamlayan bu açı, bunun 180'e tamamlayan diğer açı bu açı. Bu iki açı da birbirine eşittir. Bakın şimdi ne oldu? Bir tane nokta var, bir tane çizgi var, bir tane nokta, bir tane çizgi var. O zaman geriye kalan şu köşeyle bu üçgenin buradaki köşesi de birbirine otomatikman eşit olur bu açılar. Şimdi bu açılar eşitse benzer üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Bütün açılarını eşit buldum. Neydi? Dikkat ederseniz buradaki noktanın gördüğü ve buradaki, pardon, buradaki ile eşit dedik. Başka neresi eşit? Noktanın gördüğü burası. Buranın gördüğü neresi? Tabii ki buranın noktanın gördüğü olmaz. O zaman buradaki kenarlarımı şöyle yapacağım. Aynen şuradan başlayalım. Daha iyi olur. Şuradaki mavi çizgiyle gösterilen üçlük, değil mi? Buradaki mavi çizginin gösterdiği de 3 olduğuna göre o zaman ne olacak? Bu üçgenle bu üçgen benzer üçgenler. Hangi üçgenler derseniz şuraya işaretleyelim tekrar. Şu sarı renkli üçgen ve şuradaki sarı renkli üçgen benzer üçgenlerdi. Şuradaki mavi renkle işaretlediğim açıların gördüğü kenarlar ikisinde de 3 olunca otomatikman eş üçgenler oldu arkadaşlar. Eş üçgense hemen toparlıyoruz şimdi. Şu çizginin gördüğü buradaki AB kenarı buradaki çizginin gördüğü AC kenarıyla eş gelir, eşit gelir. Tabi bunlar zaten eşitlik ama bize bir katkı sağlamadı. Ben hangisini yapacağım? Noktanın gördüğü. Noktanın gördüğü burada hem 8 hem 3 var. Bak dikkat edin. Toplam 11. Buradaki noktanın gördüğü de şuradaki kenar. Burası 11 olmak zorunda. Bu buna eşit olduğu için burası da 11 birim olur. O zaman bu yeşil üçgenin çevresi ne olur? 11, 11 ve 8 olur. Hepsini toparlarsanız bu da 30 birim olacak sevgili arkadaşlar. Evet, sorumuz aslında güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet, devam edelim 5. sorumuzla. 5. sorumuzda verilenleri yine kontrol edelim. Bir dörtgen ABED'ye paralel. ABED'ye paralel, yani şuralar paralelmiş. Diklik var, vermiş. Onu da vermiş. Tamam. AC AE'ye eşit. Eşitlikleri de gördüm. CD 5, BC 3, X neresi? Şurası. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapacağız. Buradaki eşitlikleri de kullanmak istiyorum. Ondan dolayı ben buradaki şekli aynı bunun gibi dışarıya tamamlamak istiyorum. Ondan dolayı güzel bir sorudur. Bunu dışarıya tamamlamayı muhakkak görmem gerekiyor. Bakın buradan bir uzattım. Bunu da uzattım şöyle devamında. Burası bir doğru açı olarak düşünün. Yani 180 derecelik. Şu AB'nin uzantısı buraya doğru olarak devam ettiğini düşünün. Ben tam çizemedim ama siz o şekilde düşünün orayı. Şimdi bakın burada bir dik üçgen var. Burada bir dik üçgen var. Yani şurada bir dikdörtgen oluşturdum değil mi? Dikdörtgen. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşitti. O yüzden şurası 5, 3 daha 8. Şuraya bir 8 yazayım, hazır. Bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Buradaki üçgen ve buradaki üçgenin birer açıları 90 dereceden zaten eşit gelmiş. Buradaki açı şöyle çizgi yaparsam, şuraya da nokta yaparsam bu ikisinin toplamı 90 derece. Çünkü dik açıyı tamamlıyorlar. Aynı mantıkla burada bir 90 varsa geriye kalan 180'i tamamlaması için şurası da 90 olmalı. O zaman buraya çizgi dediysem burası nokta olur. Burası dik üçgen olduğuna göre bu noktaysa şuraya da çizgi koyarım. Ne oldu? Yine bütün açılarını eşit şekilde görebildim. Ve bundan sonra arkadaşım şuna dikkat ediyorsun bak. Buradaki 90'ın gördüğü kenar, buradaki 90'ın gördüğü kenar birbirine eşit değil mi? İşte bu ikisinin eşit olması aynı zamanda ne oldu biliyor musunuz? Buradaki İki üçgeni eş üçgen yaptı. Hangi üçgenler hocam? Birinci üçgen ve ikinci üçgen. Sarıyla çizdiğim üçgenler eş üçgenler oldu. O zaman ne yapıyordum? Hemen yazalım. Noktanın gördüğü 3, buradaki noktanın gördüğü 3. Sonra buradaki çizginin gördüğü 8, buradaki çizginin gördüğü şurası 8 olur. Bu ikisinin toplamı 11 olur. O zaman bana sorulan x'in uzunluğu 11 birim olarak gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Aslında gerçekten güzel bir soru kalıbı. Geldim 6. soruma. 6. soruda yine verilenleri bir kontrol edelim. 90'lar var. Kare demiş burayı. Şunun doğrusal olduğunu söylemiş. Eşitlikleri vermiş. Çok güzel. Alfa kaç derece? Bakın. Şimdi birincisi şurası kare olduğuna göre şurada bir 90 derecelik var. Doğal olarak ben eğer ki şuraya bir çizgi atarsam şuradaki nokta dersem noktayla çizgi karenin köşesi 90 olduğu için 90'a tamamlar. Güzel. Birincisi. İkincisi şurada bir üçgenin arasında bir diklik açı var. Buraya çizgi koyduğuma göre otomatikman şuradaki kısım nokta olur ki çizgiyle nokta 90'a tamamlasın diye. Bakın şimdi bu taraftaki üçgenin şurası da 90, buradaki üçgenin burası da 90. Ne oldu? Nokta var, 90 var, nokta var, 90 var. O zaman diğer açıları da eşit gelir. Hangi açılar derseniz bu AED üçgeninin şuradaki tamamının açısıyla BCF üçgeninin şuradaki köşe açı birbirine eşit gelir arkadaşlar. Doğal olarak burası noktaysa 90'a tamamlayan çizgi olduğu için buraya bir çizgi, buna da bir çizgi şöyle atarım bunun tamamını. Şimdi dikkat edelim. Neye dikkat ediyorum? Buradaki noktanın gördüğü kenar ve buradaki noktanın gördüğü kenar eşit olarak verildiğinde hemen ne yapıyordum? Benzer üçgenler diyordum, değil mi? Ve aynı zamanda bunların eşitliği eş üçgenler olduğunu söylüyordu. Doğal olarak hangileri eş diye tekrarlayalım bir daha. Buradaki sarı üçgenle şuradaki sarı ile gösterdiğim üçgen eş üçgendir. Ve bu iki eş üçgende arkadaşlar dikkat edin. Şu 90 derecenin gördüğü kenar olan buradaki kenarla buradaki 90 derecenin gördüğü kenar olan şuradaki kenar da birbirine eşittir. Bu ikisinin eşitliği arkadaşlar bununla bu eşitse burada bir dik üçgen vardı. İkiz kenar bir dik üçgen oldu. Burası 90 ise geriye 90 kalır. O zaman bu açıyla bu açı birbirini eşit böler. Yani 45 buranın 45 buranın diyebilirim. Zaten alfa açısı olarak da bize 45 derecelik açıyı sormuş. Geldik 7. sorumuza. Verilen iki tane eşkenar üçgen varmış arkadaşlar. BAD 20, alfa kaç derece? Güzel. Şimdi Bu ABC üçgeninin eşkenarlığına bakarsan şu AB kenarı, BC kenarı ve şuradaki AC kenarı tamamı eşit. Sonra ADE üçgenine bakarsan buradaki kenar, şuradaki kenar ve buradaki kenar eşit. Bakın burası 20 idi. Tamam. Buradaki kısım 40 derece olmalı ki toplam 60 olsun eşkenar üçgenden. Sonra bu ADE de eşkenar olduğuna göre bunun da tamamı 60 ise o zaman 40 buradaysa 20 derece de buraya kalmaz mı? Doğal olarak bakın şurada bir üçgenler oldu. Şu üçgenle şuradaki üçgene odaklanmanızı istiyorum. Şöyle göstereyim sarı üçgenleri. Bir tane açı 20 derece cepte. İkincisi bu 20 derecenin, 20 derecelerin sağlı sollu ikişer kenarına bakarsan biri kırmızı renkle eşit, birisi mavi renkle eşit. Yani sağındakiler mavi, solundakiler kırmızı renk olarak eşit olduğuna göre bu da kenar açı kenar bağıntısından benzerdir. Kenar açı kenar, kenar açı kenar bağıntısından benzerdir. İlerideki videolarımızda benzerliği işlerken bu kenar açı kenar, açı açı açı, kenar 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 dediğimiz benzerlik bağıntılarını tekrar ele alacağız zaten. Bu da kenar açı kenar bağıntısından benzerliktir. Arkadaşlar bunlar aynı zamanda eşit olduklarına göre bu sarı üçgenler ne oldu? Eş üçgen oldu. Oo, eş üçgense şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Buradaki köşe eşkenar üçgenden 60'tı. O zaman dikkat edin bakın. Hemen şu maviyi gören açı 60'tı. Şu sarıda da maviyi gören, şu AE'yi gören açı yani şurası 60 olmak zorunda. Daha sonra burası 60, 20 daha 80 geriye 100 derece kalırken o zaman bu açının da tamamı ne olur? 100 derece olur arkadaşlar. Ve şuraya dikkat edin şimdi. Eşkenardan burası şu üçgenden 60 olduğu için o zaman bana alfaya ne kalır? 40 kalır. Toplamları 100 olsun. Benim için alfa demek ki 40 dereceymiş. Güzel bir soruydu kesinlikle. Evet, geldik diğer bir sorumuza. Şu iki açı eşit olarak verilmiş, dikliği vermiş, 45 derece demiş. DAC, DAC. Yani şuradaki açının ölçüsü kaç derecedir diye sormakta. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Birincisi şurası 90. Burası 45 deyince otomatikman şuraya da 45 derece kalır ve bu ikizkenar dik üçgen olduğu için şu iki kenar birbirine eşittir. Birincisi. İkincisi arkadaşlar burada şuna bir dikkat edelim bakın. Şuraya nokta demiş, buraya 90 demiş ya. Ben şurayı da çizgi yapayım ki noktayla çizginin toplamları 90 olsun. Burada da bir nokta var. O zaman da şu açının tamamına çok da karalamak istemiyorum ama şöyle göstereyim. Bunun tamamına çizgi koydum. Tamam mı? Şurada bir çizgi var. O zaman buradaki iki üçgen yine benzer oldular bakın. Şu üçgenle şuradaki üçgen benzer oldular. Tekrar diyorum, nereden benzerlik?
Bir tane nokta koymuş, açı eşit. 90 derecelik iki tane de açı var şurada. Hem bu üçgen hem de bu üçgende. O zaman diğer açılar eşit olur. Hangi açılar? Şuradaki çizgi, bunun da tamamı çizgi. Şimdi kontrol ediyorum. Noktanın gördüğü bir çizgi koymuşum. Eşit. Noktanın gördüğü bir çizgi koymuşum. Eşitti bunlar. Bunların eşit olması bu sarı üçgenleri benzerliğin ötesine geçirip ne yapıyordu? Eş üçgenler yapıyordu demiştim. Bu ikisi eş üçgense o zaman 90'ın gördüğü şuradaki kenara da maviyle çift çizgi koyarsam bu taraftaki 90'ın gördüğü buradaki kenarda çift çizgi eşit. Başka nedir? Şuraları birazcık temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle de rahat edelim. Sonra buradaki çizginin gördüğü, dikkat edin, çizginin gördüğü şuradaki AE kenarı, AE kenarıyla buradaki çizginin gördüğü EC kenarı da eşittir. O zaman ne oldu bakın? İkiz kenar geldi burada ve dik üçgen. İkiz kenar dik üçgende şu iki açı birbirine eşit ve 90'a tamamladığı için o zaman buradaki açılar 45 ve 45 derece geliyor. Benim aradığımda bu açı olduğu için 5 derecedir diyebilirim. Gerçekten bu soruda tatlı bir soruydu. Evet, devam edelim. 9. sorudayız. ABD, CBD üçgeni eş üçgenlermiş. Yani şu araya böyle eşittir koyup üzerine böyle bir dalga işareti koyduysa bu iki üçgen eş üçgenlerdir. Ve bu iki üçgenin eş üçgen olması arkadaşlar bunları sırasıyla köşelerinin açılarını eşit yapar. Bakın şuradaki A ile C açısı eşittir. Yani bununla bu açı eşittir. İkinci köşeler eşittir. Bu ABD'nin köşesiyle DBC'nin köşesi olan şu açılar birbirine eşittir. Sonra D köşeleri eşittir. Yani buradaki açılar da birbirine eşitmiş. Yani bu iki üçgen eş üçgenmiş ve bunları bu şekilde analizde edebilirsiniz. Sonra diyor ki uçurtmanın BCD parçası sağa doğru BD boyunca 3 santimetre kayıyor. Yani burası 3 santim buraya kayıyorsa 3 burası olur. Burası da kaydığı için 3 birim de burası olur. Oluşan şekil 2'deki çevre 24 santim oluyormuş. Bu şeklin çevresi 24 santim. Buraya A dersem burası da A. Buraya B dersem buraya da B derim. Doğal olarak şurası A, burası A, burası B, burası B, şurası 3, burası 3. Şimdi şekil 2'nin çevresine bir bakın arkadaşlar. Hemen A var, B var, A var, B var. Yani iki tane A artı B var. Bir de 3 burada, 3 burada var. Yani artı 6. Neye eşit bu? 24'e. 6'yı bu tarafa aldım. 2 çarpı A artı B ne yaptı? 18. 2'ye böldün. A artı B uzunluğu 9 yaptı. Şimdi ben ne istiyorum? AB ve AD. AB ve AD. Zaten A artı B dememiş miyim buraya? Bana da onu soruyor. Ne bulmuşum? 9. Demek ki E seçeneği doğruymuş sevgili arkadaşlar. Geldik 10. sorumuza ve son sorumuz. Verilen beyaz renkli eşkenar üçgen şu biçimdeki kağıt çizgi boyunca İki farklı renge boyanmış. Hatta kesilerek iki eş parçaya ayrılmış ve farklı renge boyanmış. Şimdi arkadaşlar bu eşkenar üçgense doğal olarak buradan çizilen dik bunları açıortay yapar ve buralar 30'ar derece. Yani şurası 30, şurası 30 derece olur. Burası çok güzel görünmedi. Şu biraz daha ince. Şunu alalım. 30 derece burası, 30 derece burası dedim. Doğal olarak şurası 60, burası 60. Şunlar da dik açılar. Bunu şekil 3'teki gibi yan yana birleştirmişler. Şimdi hangi kenarlar eşitti? Bakın. Bunun burası, bunun burası eşit. Yani bu kenarla şu kenar eşitti. Dıştaki kalan kenarlar. Şu ikisi dik kenarlar. Yani şurasıyla bunun da burası eşit. Tamam. Bununla da bu eşit. Yani şurasıyla da şurası eşit. Arkadaşlar şurada bir şey yakaladık bakın. Şurada bir mavi çizdim. Burada bir mavi çizdim. Burası dik üçgen olunca bu otomatikman ikizkenar dik üçgen olmadı mı? İkizkenar dik üçgende ne oluyordu bu açılar? 45'er derece oluyordu. Yani şurası da 45 derece olacak. Demin şu açını 30 dedim. O zaman şuradaki küçük açı 30 derece olduğuna göre 45'ten 30'u çıkarırsam buradaki alfa açımız 15 derece gelmez mi? Bana doğru cevabı C seçeneğinde olduğu gibi hemen veriyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Evet, bir beğeninizi rica edebilirim gerçekten de. Hakikaten yorucu bir videoydu, yorucu bir soru çözümdü. Diğer videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.